İşleyeceğiz dersini. Hadi bakalım başlıyoruz. Biliyoruz. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi biz teyzesiyle ne yapacağız?
Matematik yapacağız.
Matematik yapacağız. Ömer Yağız doğal sayıları sayacak. Birden 10'a kadar sayacak.
Burada ne var?
Burada senin çizdiğin resimler var.
<laughs>
Buraya Ömer Yağız ev yaptı. Evet. Buraya da teyzesinin ismini yazdık. Kübra değil mi? Benim ismim neydi?
T da.
Kübra. Evet. Haydi bakalım sayalım mı? Haydi bakalım yüksek sesle say ama, tamam. Herkes duysun, çocuklar da duysun.
Tamam.
Çocuklar çok merak ediyorlarmış. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. 10. Ömer Yağız şimdi İngilizcesini de sayacak. Beraber sayacağız. Çak. 1.
1, 2,
2. 2, iki tane çakacağız. Tamam. 3, 3 tane. 1.
3, 3 tane.
2. 3.
3,
4, 4 tane.
4, 4 tane.
1.
1, 2, 3, 4, 5,
2. 3. 4. 5, 5. Çak. 2.
2, 3, 4, 5, 6, 8,
3. 4. 5. 6. 6. 6 tane. Bu 2.
2, 3, 4, 5, 6,
3. 4. 5. 6. 7. 7.
7, 7, 7.
7. Hadi bakalım. 7 tane vur buraya. 1.
1, 2,
2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 8.
8, 8,
8. 8.
8, 8, 9, 9, 10, 10, tamam.
8. 9. 9. 10. 10. 10. Şimdi bizim ne var? Burada bir kulemiz var değil mi? Kulemiz var değil mi?
Evet, türev.
En altta ne var?
10, 9 var, 8 var, 7 var.
10 var. 9 var. Evet. İlk başta neyi bulacaksın sen bize? Onu bulacaksın değil mi? Hadi bul bakalım onu bize. Göster parmağınla, biz de onu tutalım. Kelepçeleyelim. Bu senin ipin değil mi? Hatta. Şöyle. Tamam. Onu bul bize.
Tamam.
Nerede?
Söyle. Dur. 10. O da. Bu da.
Hangisi? Bu mu?
10. Evet.
Tamam. Gel önce bir kelepçeleyelim onu. Hop. Yakaladık. Buraya koyalım. 10. Yanına neyi koyacağız? 9'u koyacağız değil mi?
Sus, su. Burada bir sürü kağıt var.
Evet. 9'u koyacağız.
7.
Hadi 9'u bul bize.
9.
Hani nerede bakalım?
Bu.
Bu mu? Hadi bakalım alalım. Sıkıştır. Sıkıştır. Bırak ipini. Bırak ipini. Heh, bulduk. Getirdik, yanına koyuyoruz. Yanına tam koy. Koy. İpi küçült. Ama bak yanına tam getirmemiz lazım değil mi?
Böyle küçültüyor.
Evet. Evet. Küçültelim. Yanına tam getirelim ki üsttekileri koyarken sıkıntı olmaz. Hı. Tamam. 8'i buluyoruz şimdi değil mi?
8.
8.
Ben batarım. 8.
Tamam. Sen bak. Hadi. 8. 8.
8. 8 buldum.
Göster bana parmağınla, ben görmedim. Hangisi? Bu mu?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Kısıktır, bırak önce. Bırak. Bırak ipi. Kısıksın. 8 yanına getir.
Küçük.
Küçült. Evet. 8 aldık. Şimdi ne var? 7 var değil mi?
7, evet. 7 buraya ben.
7'yi bul. Bul bakalım.
7 buldum. Bu.
Tamam. Hoppala. Getirdik 7'yi.
Hoppala.
Tam dibine yapıştır. Sıfırla. Geri alalım. Çek. 7. Yukarıda ne var? 6.
6.
6'yı buluyoruz değil mi?
6. 6. 6. 6. Dur.
6.
Burası.
Evet, bu 6.
Bu da bu.
Evet.
Ay. Karıştı.
Hadi bakalım. 6'yı aldık. Buraya koyuyoruz üstüne.
Evet.
Yavaşça koyalım teyzesi. Küçült iplerini. Yavaş koyalım. Ay içine bak düştü. Geri alacağız buradan. Sıkıştır. Hı. Bırak onu. Hı. 6'yı koyduk. Sıra yanında ne var?
Sıra 5.
5 var.
5 bu.
Tamam. Çek. Sıkıştır. Önce bir girdir. Bırak ipini. Çok dikkatli olmalısın.
Küçük.
Evet. Çok dikkatli olmalısın. Önce bir koy. Koy.
Hadi sen de. Tamam.
Evet. Küçült. Çek. Çek.
Çekelim.
5.
5.
Tamam.
Zorla.
5'in yanında ne var?
Beşin yanında 4. 4'ü biliyorum ben arkadaşlar.
4 var.
Bu da bu. Dur yerimde de çıkarıyor. Onu
Aa, o devirme. 4.
neyi devirmeyeyim?
Bunu devirme. Çarpıttım. Önce bir koyalım.
He, olsa.
Önce bir koyalım. Hı.
Olsa devirirsem tutar mısın?
Yok, tızma. Neyi bulacağız şimdi? Yukarı katta 3 ve 2 var değil mi?
3 ve 1, 4, bu 3.
Evet, 3. Buraya koyuyoruz değil mi?
Ay. Kedi o zaman olacak.
3'ü, evet, 3'ü yaptık.
Dene.
Evet, 3'ün yanında ne var?
Devirdim.
Evet.
2.
2 var değil mi?
İki, biliyorum. Bu da.
Burada mı?
Tatlı doğru.
Abi dizine dikkat et. Devrilecek.
Evet.
2.
2.
Dizine dikkat et. Son. Birinci kaldı. Bu Ömer Yağız'ın bardağıydı değil mi?
Evet. Ama daha var.
Evet. Çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli olmalıyız. Yavaş yavaş hareket et. Dur bir daha koyalım. Yavaşça koyuyoruz Ömer Yağız.
Tamam.
Dizine dikkat et, yapıştın. Oley. Doğal sayılar yaptık çok.
Ama daha var.
Evet. Biz şimdi doğal sayılar kağıdımızı bitirdik. Sıra nerede? Çift sayılarda. Tamam. Hadi bakalım.
Azıcık sayıp.
Evet. Sayalım. 2
2, 4, 6, 8,
10 12.
10, 12.
Tekrar sayalım mı? Tekrar saymayalım mı? Tamam. Bu bardakları devir istersen tekrardan yapacağız.
Tamam. 8.
Hı, devirdik. Ben bunları karışık koydum.
Nasıl bir sayıyorsun?
Çok hızlı koyarım ben. Çok hızlı koyarım.
Dediğim tersi.
Bir şey olmaz. Açtık. Tamam. Şimdi en altta hangi bardak var? 12, 10 ve 8 var değil mi?
12, 10, 10, 9, evet.
Ve 8 var değil mi? Biz neyi bulacak önce? 12'yi bulacağız değil mi?
12, evet.
Hadi bir bakalım bize.
Teyze bak, burada sonra da önce oradan.
Evet.
Bunu
12'yi bulur musun bize?
Bu mu?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Önce ben sayıları biliyorum da seni görmüyorum önümü.
Sen sayıları bilmiyorsun.
Biraz aşağı indir. Yavaşça çek. 12. 12'nin yanında ne var?
10.
10 var. 10'u buluyoruz şimdi. 10.
10, 10 değil, 10 değil.
10, 10, 10, 10.
Dede, sen siyah yazdı.
Efendim? Siyah yazdım onu. Bir şey olmaz. Ne olacak ki?
Bu da var.
Karıştı.
Onsu.
Kısıktır. Geçir bir önce. Kısıktır. Bırak. Heh. 12'nin yanına. Bir dizini biraz geri çek istersen. Yavaşça çekmen lazım Ömer Yağız. Küçültü. Küçültü. 8. Bunun yanında ne var? 8 var. 8'i bulalım. Aa, devirdin. Neyi devirdin?
Ne?
Hangi sayıyı devirdin?
7.
7'yi mi devirdin?
Evet.
Hadi bakalım 8'i bul bize. 8, 8 neredesin? Na, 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 na. 8 papucu yarım çık dışarıya oynayalım. 8 papucu yarım çık dışarıya oynayalım. <laughs>
Bu da.
Buldun mu?
Evet.
Hangi?
Wow!
Bu mu?
Buradan içi.
O, bu 4.
Evet.
Bu 8 o zaman değil mi? Tut bakalım.
Ay!
Karıştı. Hadi bakalım. Hadi. Tut. Önce bir sıkıştır. Sıkıştır. Geçir. Heh, 8 buraya koyuyoruz. Yavaşça indir bir. Heh. Küçült ipini.
Dede.
Efendim.
Benim bir şeyim daha yok.
8.
<laughs>
Yukarıda ne var şimdi?
At.
6'yı bulalım. 6, 6.
Ah. Çık ortaya çık.
Çık ortaya çık.
Bu da bu.
Tamam.
En uzakta.
Hadi. En uzakta mı? Biraz onlar ha. Sıkıştır. Gel. Yukarıya koyacağız şimdi. Üste.
Uy.
Çok dikkatli gelmen lazım.
Tamam yeter.
6. Sonra ne var yanında?
4.
4 var. 4'ü bulalım.
Teyze.
Efendim teyzesi.
Bana kızmazsan.
Kızmayacağım. 4'ü bulur musun?
Benim tuvaletim tabii.
Tamam, az sonra gidersin teyze tuvaletine.
Evet.
Şu an değil ama.
Dayanabilirim ki.
Evet, dayanabilirsin. 4'ü bulur musun?
4. 4, 6.
Burada mı 4?
İşte evet. Bu da duruyorsun zaten.
4'ü buldum.
Değil mi?
Buldum. 4'ü koyduk. Şimdi neyi koyacağız en tepeye?
2, 2.
2'yi koyacağız. 2. Hadi bakalım 2'yi bulalım.
2'nin anahtarı biliyorum.
Çocuklara bir şey söylemek istiyorsan söyleyebilirsin. 2'yi bulurken.
Çocuklar.
Evet çocuk.
Şimdi biz 2'yi biliyoruz.
Arkanla vurma.
2 koyduk.
2'yi en tepeye koyacağız.
2. İkisi bu. Evet bu.
Kasıktıralım.
Sıktırdı. Yakınlaştıralım.
Yakınlaştıralım. Sakince.
Çocuklar.
Aa.
Çocuklar, siz de annemle bir daha yapmayı istiyorsanız bir daha çekelim. Siz de söyleyin yapın.
Evet. Şimdi bu çift sayılardı değil mi?
Evet.
Tekrar sayalım beraber.
2, 4, 6, 7,
Bu
8, 10,
12.
12,
Tekrar sayalım.
1, 2, 4, 6, 8, 10, 12.
2, 12. Aferin teyzesi. Şimdi bunu bozuyoruz. Bozuyorum.
Ben bunu yaptım.
Neyse bir dahakine sen bozarsın. Tek sayıları da sen bozarsın, tamam? Tek sayılarımız şimdi. Tamam? Buradayız. Hazır mısın?
Bir tane kaldı.
Evet, bir tane kaldı. Sayalım mı? 1.
1, 3, 5,
Yüksek ise.
7, 8, 9, 10, 11.
Bu 9. 11. Doğal sayıları saymıyoruz. Tek sayılar şimdi. İkişer ikişer artıyor, tamam?
Tamam.
1.
Teyze bana bir daha.
Tamam, git hadi.
Sonra bir daha yeniden yaparız. Değil mi?
İnşallah Ömer Yağız.
Başladık. Kaldığımız yerden başladık. Gelme buraya. Çekti. Şimdi Ömer Yağız ara vermişti biraz. Ne yaptık? Zaruri ihtiyaçlarımızı karşıladık ve geldik değil mi?
Evet.
De videomuza...
Çünkü tuvaletimi yapmaya
Evet, çünkü tuvaletini yapmaya gitti. Tamam.
Tatam da.
Evet, tatası gelmiş. Ve yaptı, geldi. Şimdi biz bunları ne yapıyoruz? Senin seyircilerin senden sürekli video istiyor. Fatoş istedi, Bilge Hoca istedi, müdürüm istedi. Onlara bir şey söylemek ister misin? Evet.
Doğru ama ben otomatik'e söyleyemem bir şey.
Evet. Bu kadar kişiye bir şey söyleyemez misin? Tamam.
Sana bir şey söyleyeyim.
Evet, azıcık bir şey söyleyebilirmiş. Hadi başlayalım mı? Tek sayılar sayıyorduk en son. Tamam. Hadi bak.
Bak, tadım sana devam etmeyeceğiz mi dedi?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Teşriften çizemedim.
Evet, burayı tam çizememişim. Bir şey olmaz.
1, 2, 3, 5,
Evet. 1, 3, 5,
7,
7. Buradayız. Buraya bakıyorsun parmağımın olduğu yere.
8, 9, 11.
9, 11. Tekrar sayalım.
Tekrar ama bak.
Bu doğal sayılar. Bu çift sayılar.
Evet.
Bu ikişer ikişer ilerliyor.
Evet.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Evet. Ama burada
Evet.
ben daha büyük türü yapmanı istiyorum hepsinden.
Büyük kule yapabilmek için daha çok sayabilmen lazım. Önce bunları sayalım.
Teyze zaten ben hepsini saymadım.
Tamam, sayalım. 1,
1, 2, 3, 5, 7,
5, 9, 11.
9, 11.
Tekrar sayıyoruz.
1, 3, 5, 7, 6, 9, 11.
Bu 9. Tekrar.
1,
1.
1, 2, 3, 5, 7,
Evet. 1, 9,
9, 10.
11.
1,
Doğal sayılar değil bu. Tek sayılar. Tamam. 1,
1, 3, 5, 7, 6, 9,
9, 11.
11.
Tekrardan.
Neden?
Hata yaptığın için başa dönüyoruz hep seferinde.
1, 3, 4, 5. 1, 3, 5, 7,
9, 11.
9, 11.
Tekrar.
1, 1, 3, 5, 7, 6, 9, 11.
9, 11. Tekrar Ömer Yağız, son kez sayıyoruz.
Tamam.
Lütfen güzel sayar mısın?
1, 3, 5, 7, 9,
Evet. Ve son 11.
11.
Teyzenin uğurlu sayısı 11. Tamam. Hadi bu kuleyi yapıyoruz. Önce neye gerek var? 11'i bulacaksın bize, değil mi? 11'i bulur musun bize?
Vururum.
Hadi bakalım bul bize.
11. Neredesin diye saklıyorum.
11 pabucu yarım çık dışarıya oynayalım.
11 pabucu yarım çık dışarıya oynayalım.
11'i bul. 11. 11'ı arıyorsun şu anda. 11, 11. Bu olabilir mi?
Dur. Sür bir.
Bak bakalım bakalım.
Evet bu.
11 bu. Tamam. Haydi bakalım tut. Yakalayalım gidelim onu hapise koyalım.
Tuzu bulut.
Bırak. Bırak hapise koy.
Happy.
Hapis yavaşça koy. Yavaşça.
A.
Küçültelim.
Ben tuzu bulut. Bu
11. 11'den sonra ne geliyor?
11'den sonra 9.
9. 9'u bul bize. 9.
Nine.
9.
Nine, neredesin? Nine.
9. 9. Pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. 9. Pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Seni bir hapsedelim.
Bu da bu.
Orada mı bakalım?
<laughs>
O 8. Doğru değil. 9'u arıyoruz.
Bu da bu.
Hadi bakalım. Tut o zaman.
Bu.
Bu mu? Hadi.
Bu. Bu.
Ömer Yağız o 7. Bu 9. Ayağına dikkat et. Getir buraya. Uçurttun getirdin. Yanına koy dibine.
Çiçek aç.
9. Neyi bulacağız şimdi?
7.
7.
Az önce 9'un yanındaydı sanki.
Bu.
Tamam, oraya bırak.
Bu da.
Gidelim yakalayalım onu. Biz polisiz onlar bak maviyiz, gideceğiz, yakalayacağız onu. Yakaladık onu.
Ya yakar.
Yakaladık hırsızı. Hırsızı yakaladık. Ha.
Şimdi ben.
Şimdi neredeyiz?
5 5 5 5 5.
5. 5, 5, 5. 5.
Bu da bu. Hadi çabuk yeter.
5'ı buldun mu?
Hadi. Ay.
Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Sıkıştır. Sıkıştır, iyice sıkıştır. Bak düşürtürüz oraya gidene kadar. Al, düşürttük.
Tamam sıra.
Yavaşça indir.
Polislerime dağıtınız. Hepsi. Bu tarafta gitti.
5. 5'ten sonra ne?
Yani böyle yaparak tatil yapıyoruz.
Bir şey olmaz, kağıt yamulsun, ne olacak? 3.
O zaman tatil nasıl ki bunu böyle yapalım.
Tamam, onu da yaparız hadi. 3.
3, 4, 3.
3. 3. 3, 3, 3. 3, 3, 3. Da na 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 na. Buldun mu?
Bu da.
Tamam, yakala.
Ben polisim değil mi? İkimiz de polisiz.
Evet, yavaşça koyuyoruz.
Ben ne oldu olduğunu diyorum.
Evet, köşetliyorsun. Şimdi neyi bulacağız? Biri bulacağız. Ömer Yağız'ı arıyoruz.
Bir neredesin sen bakalım?
La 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 la, kaçma. Hadi.
Bu. Değil.
Hangisi? Bu mu? Bir. Devirdin. Şimdi tekrar başa döneceğiz işte. Tut. Tut ipi tut. İpi tut. Burak. Çektir kendi ipini çek. Bu benim ipim ama benim ipimi çekiyorsun. Burak. Çek. Şimdi teker teker düzelteceğiz.
Das hat das ama.
Alacağım. Nasıl alacağım? Bırak. Biraz çek kendi tarafına. Hı. Çek, küçült. Yedi. Şimdi bunu alacağız. 5'i geri koyacağız. Dikkatli ol. Bak düşerse tekrardan başa döneriz.
5. Şimdi 1'i alacağız değil mi?
<laughs> Ayağım değeceğim usta.
Bir şey olmaz. Tekrar başa döndük. 1. Güneş gitti.
Ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Karanlık yapacağız.
Evet, bitirdik. Oldu mu?
Oldu. Şimdi de onları da ararım da.
Tek sayı. Tek sayıları da bitirdik. Evet. Beraber sayalım bir doğal sayıları sayalım. 1'den 10'a kadar sayalım. Say 1'den 10'a kadar.
1, 2, 3, 4,
Evet. Evet. Evet.
5,
Evet. Evet. Sayabilirsin sen kendin. Hadi.
6,
Evet. Bakma oraya. 6.
7, 8, 9, 10.
Evet. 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 Çok güzel. Devir bunu. Devirdim. Devirdim. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yaparım?
Ben bunu bükeyim. Bunlardan birinin altına saklayayım. Sen onu bulmaya çalış.
Ah, hangisinin altına?
Gözünü kapat. Gözünü tam kapat. Açabilirsin şimdi.
Açtım.
Bil bakalım hangisinde. <laughs> Bulamadım. Şimdi tekrardan kapat gözünü. Aç. Hangisinde? Bulamadım.
Hangisini dedim?
Tekrarsa bundaydı. Saklıyorum tekrardan. Bil bakalım hangisinde? Bulursan sıra sana geçer. Ayağına kıpratma öyle.
Neye bakıyorsun? Öyle dokunma. Birini seçeceksin. Neye bakıyorsun? Kurnazlık etme. Çukur çukur yapma. Bildin. Şimdi sen saklayacaksın birinin altına. Hadi gözümü kapattım.
Baba.
Videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Sakla. Hadi.
Bu.
Bulayım mı?
Evet.
Bil bakalım hangisinde?
Sen de.
<laughs> İlk seferde buldum.
Nasıl? Hayır dedim.
11 çünkü benim uğurlu sayım. 11'in altına saklamışsın. Safos.
Hadi.
Bende sıra. Bil bakalım hangisinde.
Bu.
Dokunma öyle ya.
Böyle yapacağız.
Canın ne istiyor öyle dokununca anlıyorsun. He.
Hayır bu.
He. He. Cipsin böyle paketlerini ezip ezip içine hediyeyi bulanlardansın sen de. Çakilik yapma. Sıra sende.
Dedim baba sen atma.
Tam saklambaçta da sen böyle delikten bakıyorsun kesin. Bitti mi? Hadi.
Bitti.
<laughs>
Yapma.
Teyzen çok akıllı.